Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin bir zamanlar çok ilgi gören dizisi Kiralık Aşk'ın başrol oyuncuları Elçin Sangu ile Barış Arduç'tan yeni görüntüler geldi. İkilinin yıldızı Kiralık Aşk dizisiyle parlamıştı. Fanlar onların hala birlikte olmasını isteyerek şoplu fotoğraflar yapmaya devam ediyorlar. Ben de sizler için bu montajlı kareleri buldukça videomda sizlerle paylaşıyorum. Ha bu arada arkadaşlar, videomdaki fotoğraflar her ne kadar şoplu olsalar bile fanların ilgisini bu tarz videolar çektiği için kanalımda paylaşmak zorundayım. Anlayış gösterirseniz seviniriz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.